Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ebu Cuhayfe Vehb bin Suvai radıyallahu anh'un rivayeti. İbn Ebi Halid anlatıyor bize. Şöyle dedi. Meşeytu ma'a Ebi Cuhayfete ila'l cumu'a fekultu lehu hel ra'ayte Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem? Kâle na'am ve kânel Hasan ibn Ali yuşbihuhu. Babam Ebu Cuhayfe ile beraber diyor, birlikte Cuma'ya gitmek üzere yürüdük. Babama Peygamber Aleyhisselam'ı gördün mü diye sordum. O da evet dedi. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın oğlu Hasan Peygamber Aleyhisselam'a benziyordu demiştir. Yine Ebu Cuhayfe'nin rivayeti, Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. La akulu muttekiyen, ben bir yere yaslanarak yemek yemem buyurdu Aleyhisselam. Malik bin Miğfel şöyle dedi. Avn bin, Avn bin Ebu Cuhayfe'nin babasından naklen şöyle dedi. Kharaca Bilalun bi fadli vudu'i Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem kâle febtederahun nas feasabtu minhu şey'en ve lem alu kâle ve nasaba Bilalun anazeten fasalla ileyhe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve innel kelbe vel mer'ate vel himara yemurrune beyne yedeyhi. Bilal radıyallahu anhu Efendimiz Aleyhisselam abdest suyundan artanı dışarı çıkardı. Halk ondan alabilmek için acele ettiler. Ben de ondan bir miktar alabildim. Bilal radıyallahu anhu ucunda demir bulunan bir sopa dikti. Peygamber Aleyhisselam ona dönerek namaz kıldı. O sırada köpek, kadın ve eşek önünden geçiyorlardı. Çünkü artık bir şey diktikten sonra o sütre olur. Onun gerisinde kim geçerse geçsin o namaza zarar vermez. Dükeyn bin Said el-Mazini radıyallahu anhu, el-Muzeni radıyallahu anhu'nun rivayeti şöyle dedi. Ateyna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fi erba'i miyeti rakibin nes'eluhu ta'am fekale ya Umar izhab feat'imhum ve a'tihim. Kale ya Resulallah ma indi illa asu'un min temrin ma tuqayyizu iyali. Fekale Ebu Bekrin isma' ve ati' Fekale Umar sem'un ve ta'a. Fekale fantalaqa Umar hatta ata علية علية له فأخرج مفتاحا من حُجْزَتِهِ فَفَتَحَهَا فَقَالَ لِلْقَوْمِ ادْخُلُوا فَدَخَلُوا وَكُنْتُ آخِرَ الْقَوْمِ دُخُولًا فَأَخَذْتُ ثُمَّ الْتَفَتُّ فَإِذَا مِثْلُ الْفَصِيلِ مِنَ التَّمْرِ. Bizler dört yüz atlı olarak kendilerinden yemek istemek üzere Resulullah Aleyhisselam'a geldik. Peygamber Aleyhisselam bizi görünce Hazreti Ömer'e, Ömer dedi, git onları doyur ve onlara istediklerini ver buyurdu. Hazreti Ömer radıyallahu anhu, ey Allah'ın elçisi, yanımda yalnızca öğle sıcağında aileme yetecek bir miktar hurma var dedi. Onu işiten Hazreti Ebu Bekir, dinle ve itaat et dedi. Bunun üzerine Hazreti Ömer, dinledim ve itaat ettim dedi. Ravi şöyle devam ediyor. Hazreti Ömer radıyallahu anhu yürüdü. Kendisine ait eve gelince elbisesinin kemerine bir anahtar çıkarıp evin kapısını açtı. Oradaki topluluğa içeri buyurun dedi. Bu davet üzerine topluluk içeri girdi. En son giren ben oldum. Hurmayı çokça alıp döndüm. Bir de ne göreyim, hurma yığını küçük bir deve yavrusu gibiydi demiştir. Yani Efendimiz Aleyhisselam'ın bir mucizesi tabi bu. Hazreti Ömer'e emretmesi ve Hazreti Ömer belki sadece ailesine yetecek olan o yiyecek bütün dört yüz kişiye yetmiş ve daha fazla insana da yetecek şekilde kalmıştır. Adi bin Umeyre el-Kindi'nin rivayeti, Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu: Ya eyyühen nas, men ista'melnahu minkum ala amelin felyeti bi qalilihi ve kathirihi fema utiye minhu akhadha ve ma la felyeda' ve men keteme minhu khiyatan ev mihyeten fema sivahu fehuve gululun ye'ti bihi yevmel kıyame. Sizden herhangi bir, diyor Efendimiz Aleyhisselam, bir kimseyi biz memur tayin eder de bir iğneyi veya fazlasını bizden gizlerse bu hıyanet olur, kıyamet gününde onu getirir. Yani diyor Efendimiz Aleyhisselam, bir adamı biz memur olarak, vergi memuru olarak, zekat memuru olarak görevlendirirsek azıyla çoğuyla her şeyi bize getirsin. Yani hiçbir şey bırakmasın. Eğer bir iğneyi ya da bir ipliği bizden gizleyecek olsa o zaman kıyamet gününde yani ganimet malını aşırmış kimse nasıl gelirse o da o şekilde gelir. فَقَامَ اِلَيْهِ رَجُلٌ مِنَ الْاَنْصَارِ أَسْوَدُ قَصِيرٌ كَأَنِّي أَنْظُرُ اِلَيْهِ فَقَالَ يَا رَسُولَ اللّٰهِ اِقْبَلْ مِنِّي عَمَلَكَ.
Bunun üzerine ensardan siyah bir zat kalkarak Efendimiz Aleyhisselam'ın yanına gitti. Onu hala görür gibiyim diyor. Ve ya Resulallah, vazifeni benden kabul eyle. Yani ben zekat memuru olarak görevlendirilmiştim. Bu vazifeyi ben almıyorum. Geri sana iade ediyorum. Beni bu görevden muaf tut dedi. Efendimiz Aleyhisselam da şöyle buyurdu. وَمَا ذَاكَ؟ قَالَ الَّذ۪ي قُلْتَ. فَقَالَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem وَأَنَا أَقُولُهُ الْآنَ مَنْ اسْتَعْمَلْنَاهُ مِنْكُمْ عَلَى عَمَلٍ فَلْيَأْتِ بِقَلِيلِهِ وَكَثِيرِهِ فَمَا أُوتِيَ مِنْهُ أَخَذَ وَمَا نُهِيَ عَنْهُ انتهى. Efendimiz Aleyhisselam ne oldu dedi. O da dedi ki seni şöyle şöyle derken işittim. Efendimiz Aleyhisselam ben onu şimdi de söylüyorum. Sizden kimi bir zekat işine memur tayin edersek onun azını çoğunu getirsin. Ondan kendisine ne verilirse alır, ne yasak edilirse vazgeçer buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Efendimiz Aleyhisselam diyor, Ubade bin Samit radıyallahu anhu'yu zekat toplamak üzere görevlendirdi. İsta'mele Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ubade ibn Samiti ala sadaka. Thumma kâle lehu ittaki ya Ebel Velid en te'tiye yevmel kıyameti bi ba'irin tahmiluhu ala rakabatike lehu ruga ev bagarat ev bakaratin leha huvar ev şatin leha tuah tuac. Efendimiz Aleyhisselam kendisine ey Ebu'l Velid, kıyamet gününde boynunda yüklendiğin böğüren bir deve veya bir sığır ya da meleyen bir koyun, koyun ile gelmekten sakın buyurdu. Bunun işten Ubade şöyle dedi. Fekale ya Resulallah ve inna za lekeza. Kale na'am. Kale Ubade fevellezî ba'atheke bil hak la a'malu ala ithneyni ebeda. Ubade dedi ki ey Allah'ın elçisi, gerçekten böyle mi olacak diye sordu. Peygamber Efendimiz evet buyurunca Ubade, seni hak diniyle gönderen Allah'a yemin ederim ki hiçbir zaman iki insan üzerinde dahi olsa görev almayacağım buyurdu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ı, sahabe-i kiramın tabiinet ve tabi'in kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.